Merhabalar, ee, bu videoyu sorun yaşayan bir arkadaş için anlatıyorum. Ee, şimdi çıktı alacağımız zamanlarda farklı şekillerde çıktılar alabildiğimizi söylemiştim. C T R L M kısa yoluyla e, çıktı alacağımız sayfayı açıyorum. Ee, evet, sayfa sonunda geldi. Buradan formatı seçebiliyoruz. Seçtiğimiz formata uygun olarak isterseniz A V I seçebilirsiniz. Ee, H iki yüz altmış dört Blu-ray sanırım en yüksek kalitede çıktı almamızı sağlayabilir. Buradan H D bin seksen i yirmi beş güzel bir formattır. Çok yüksek bir formattır. Farklı formatlar seçtiğinizde şöyle göstereyim örnek olarak. Farklı formatlar seçtiğinizde gördüğünüz gibi burada boşluklar kalabiliyor. A V I seçtim. Buralarda boşluk kaldı. Ben aslında normalinde görüyorsunuz boşluksuz bir şekilde yapmıştım. Bu seçtiğiniz formata göre değişebilir. GIF seçiyorsanız tamam geldi. Mesela gerçekten değişiyor. Gördüğünüz gibi yine daha kalitesiz bir çıktı olur. Ben genellikle H iki yüz altmış dördü tercih ediyorum ve burada kendime uygun bir formatım vardı. Kendi formatınızı da belirleyebiliyorsunuz. Onu, ondan da bahsedebilirim. Kendi formatınızı belirlemek istiyorsanız şurada video kısmından boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bakın değişiyor. Ee, direkt buraya preset custom olarak geldi. Ve ben bunu değiştirdiğim zaman aslında benim formatımda değişiyor. Ee, frame rate sa-, e, saniyelerin gücünü değiştirebiliyorsunuz. T A L ya da N T S C olmasını değiştirebiliyorsunuz. Ee, frame rate değiştikçe profile, high, yüksek kalite mesela. Level yüksek olsun. Bu şekilde kendinize has ayarlamalarda bulunabilirsiniz. Hangi formatın size daha uygun olduğunu kendiniz seçip kendi formatınızı uygun hale getirebilirsiniz.
Şimdilik bu kadar. Ee, devam eden videolarımda Adobe After Effects anlatmayı istiyorum. <laughs> İlgisi olan arkadaşlar izlemeye devam edin. <laughs> Teşekkürler.